A yüz bir aktüel ürünleri aldın aldın fırsatları Perşembe günü başlamıştı. yirmi Şubat'a kadar geçerli temizlik ve gıda ürünlerine hep birlikte bakalım. Bunlar şu an raflarda var arkadaşlar. Sleepy ıslak havlu yüz yirmi ile otuz dokuz lira. A B C yumuşatıcı beş litre yüz dokuz lira. Peros toz deterjan on kilogram iki yüz altmış dokuz lira. Veronelli makarna yirmi yedi elli. Ponti dondurulmuş patatesli kol böreği beş yüz gram doksan dokuz elli. Lezita dondurulmuş piliç ızgara kanat kilogram fiyatı yüz yetmiş beş lira. Yayla basmati pirinç bir kilogram seksen beş T L. Banetti vakumlu irmik beş yüz gram yirmi T L. Tat organik cin mısır beş yüz gram otuz yedi elli. Ganik süt reçeli iki yüz yetmiş gram kırk beş T L. Koska karadut özü altı yüz kırk gram yüz yirmi T L. Koska keçi boynuzu özü altı yüz kırk gram yüz yirmi T L. Kiri sürülebilir taze peynir yüz elli gram kırk beş T L. Doktor Oetker salep toz içecek altmış dokuz lira. Restorex şampuan, bitkisel şampuan arkadaş bunlar. bir litre yüz yirmi dokuz lira. Videoyu beğenip abone olmayı, destek olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Kotex günlük hijyenik pet elli altılı elli dokuz lira. Kotex ekstra uzun gece hijyenik pet dokuzlu elli dokuz lira. Hiperaktif jel lavabo açıcı yedi yüz elli gram otuz dokuz elli. Çiçeğin bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre otuz beş T L. Rosen dondurulmuş Belçika çikolatalı waffle yüz doksan lira. Özsüt dondurulmuş Dubai çikolatalı pasta yüz doksan dokuz lira. Banetti Premium Noodle on iki elli. Pınar dilimli cheddar peyniri yüz yirmi beş T L. Eti Lifalif yulaf ezmesi dokuz yüz elli gram yetmiş beş lira. Özsüt Sefer Usta hazır pasta otuz dokuz elli. Golden Rose aydınlatıcı kalem altmış dokuz elli. Golden Rose Maskara Miracle Lash Beauty doksan dokuz lira. Restorex sıvı saç kremi iki yüz mililitre doksan dokuz elli. Restorex saç bakım kremi iki yüz elli mililitre doksan dokuz elli. Golden Rose'un kalem ruju seksen dokuz lira. Golden Rose göz ve dudak kalemi kırk dokuz lira. Golden Rose likit ruj farklı renk tonlarıyla doksan dokuz T L. A yüz bir aldın aldın fırsatlarında Claderm cilt maskesi çeşitleri, kil maskesi çeşitleri yüz mililitre otuz dokuz lira. Newell Makeup Station Tint Newell altmış dokuz lira. Pure Korean kağıt yüz bakım maskesi. Böyle Instagram'da falan görüyoruz yani Kore maskesi, e, filan diye. O da bunları, bunlar gibi herhalde yirmi T L. Danone Danissimo kırmızı meyve parçalı yoğurt yirmi T L. Ülker Altın Başak çavdarlı karabuğdaylı grissini kırk beş T L. Sunny portakal aromalı gazlı içecek iki buçuk litre kırk beş T L.
Polonez piliç jambon ikili paketi otuz yedi elli. İkram bisküvi on beş T L. Çerezya çikolata kaplamalı leblebi yirmi T L. Abur cuburlara geldi sıra. Ülker Dore üçlü paket elli T L. Helbi helvalı bisküvi, ilk defa gördüm bunu, yirmi T L. Traki kara tombulay çekirdeği on beş T L. Çerezya tuzlu fıstık kilosu yüz yirmi beş T L. Predator enerji içeceği iki yüz elli mililitre yirmi lira. Tamek buzlu çay farklı bir, e, kutu ve grafik tasarımı olmuş on T L. Ülker Star Cookie kurabiye on dokuz elli. Pharmaton Vitality multivitamin ve Kore ginsengi otuzlu tablet dört yüz lira. Redoxon üçlü etki C D Çinko vitamin on beşli tablet üç yüz lira. Böyle takviyeler, vitamin takviye, e, destekleri falan var. A yüz bir mağazalarında yirmi Şubat'a kadar geçerli bu ürünler. Redoxon vitamin C vitamini on beş efervesan tablet iki yüz yirmi beş lira. U Plus C vitaminli Çinko Propolis yirmili tablet iki yüz yirmi beş. Supradin enerji tabletler var arkadaşlar. U Plus enerji tableti üç yüz elli lira. Çinko Pastil C vitaminli pastili on ikili yüz yirmi beş lira. Strepsils Herbal pastili on altılı yüz elli T L. Eti kremalı bisküvi dokuz lira. Ülker çifte lezzet on yedi T L. Ülker çokonat Antep fıstıklı on sekiz lira. Oreo yirmi beş T L. Kaju Bank altı T L. Cipso çeşitleri yirmi yedi lira. Polo sert şeker üçlü kırk T L. U-Pops meyve aromalı lollipop iki elli. Çok teşekkürler videoyu izleyenlere, yorum yazanlara, beğenenlere, abone olanlara, bildirimlerini açanlara. Mutlaka bakın arkadaşlar, A yüz bir yirmi Şubat iki bin yirmi beş kataloğu ve BİM yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş kataloğu da videolarımızda, yayınlarda mevcut. Tıklayıp göz atmanızda fayda var. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.